Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek isterseniz ekranda gördüğünüz adrese seslendiğiniz gibi kolunuzdan tutup buraya getirme imkanımız olabilir. Neden olmasın? Sebahattin Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hala heyecanınız yok.
Bir hafiften bir başladı ama iyiyim yine.
İyisiniz, çok güzel.
Evet.
Genelde heyecanlanmıyorsunuz.
Ya evet, maçlarda biraz fazla heyecanlanıyorum.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçelisiniz. Peki gidiyor musunuz maçlara?
Bu sene çok gidemedim. Bilet fiyatları çok pahalı. Bir iki maça gidebildim.
Öyle mi?
Maalesef gidemiyorum fazla.
Ha, o pahalılık oraya da yansıdı diyorsunuz.
Ve bulamıyorsunuz da.
Ha, bilet de yok.
O da evet, aynen öyle.
Tabii.
Aynen öyle.
Gayet güzel. Ne güzel. Bir yandan da iyi bir şey bu.
Tabii ki.
Biletin olmaması da artı bir şey yani. İyi satılıyor demek ki.
Ha, evet, tabii tabii. O açıdan.
Takımlar için yani. Çünkü takımların gelir kaynakları çok deli gibi olmadığı için.
Hı hı hı. Evet, evet.
Çok güzel. Peki neler yapıyorsunuz? Bir bankada çalışıyormuşsunuz ama aynı zamanda da eğitmenlik yapıyormuşsunuz.
Hı hı, aynen öyle. Ben edebiyat mezunuyum. Edebiyat bölümü mezunuyum.
Evet. Evet.
Şu an bir bankada çalışıyorum. Hani sektör değiştirdim, öğretmenlik yaptım.
Evet.
Özel ders veriyorum yine Türkçe ve edebiyat alanlarında.
Çok güzel.
Öğretmenlikte kopmamış oluyorum böylelikle.
Harika.
Ek gelir de oluyor aynı zamanda.
Çok iyi.
Bu şekilde devam ediyorum. Şu an böyle.
Harikulade. Peki bir puan var mı kafanızda dediğimde 8000 minimumda yakalayalım diyordum.
Minimum evet inşallah. Ya hedef o, evet, hani iddialıyım bakalım.
Peki. Heyecanınız da yok. Genelde heyecan kontrolünden problem çıkıyor biliyorsunuz.
Hı hı, evet evet.
O yüzden bilginiz size yardımcı olacaktır gibi görünüyor.
İnşallah bakalım.
Hazırsanız yapıştırayım diyorum ben ilk soruyu.
Olur, olur, başlayabiliriz.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Yarışma, sınav gibi etkinliklerde başarılı, üstün olanları seçmek amacıyla oluşturulmuş geçici kurul.
Jüri. Jüri.
Jüri doğru cevap. Stüdyodaki seyircilerimiz bir an inanmadılar doğru olduğuna galiba. <laughs> Allah Allah, gerçekten bildi mi o ya falan diye alkışlandı. Bakalım böyle mi devam edecek? İkinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Acaba nasıl bir soru? Bir malın net ve brüt ağırlıkları arasındaki fark.
Bir malın net ve brüt ağırlıkları arasındaki fark.
Evet, bir şeysini alırlar hani. Biz bu bir şey nokta noktasına alalım da öyle tartalım çünkü o şey olur.
Brüt fazla değil.
Değil. Evet.
Ne olabilir? Net ve brüt ağırlıklar arasındaki fark. Bir şeyi bir şeyini alalım.
Harf alın isterseniz.
Bir harf alalım.
Muhtemelen biliyorsunuz zaten.
Bir harf alalım.
Harf geldi. D efendim.
Dara.
Dara doğru cevap. 5 harflilere geçtik efendim. Yaygın kullanılan bir kelime soruyoruz. Öyle icap etti demek ki. Gelsin bakalım soru. Türkülerde romantik bir kimliğe bürünen, borularla gelen suyun bir oluktan veya musluktan aktığı yapı.
Çeşme. Çeşme.
Çeşme doğru cevap.
Sabahattin Bey bana niye soruyorsunuz ya? <laughs>
Emin olmak amacıyla sizden de bir teyit almak istiyorum.
Ben ama yani siz o da şey gibi olur.
Doğru, doğru.
Bas falan gibi olur.
Doğru.
Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli ve yaygın kullanılan bir kelime soracağız size şimdi. Şöyle sormuşuz. Bakalım. Herhangi bir hükmün geçersiz olduğunu gerekçeleriyle göstererek çürütme.
Geçersiz olduğunu gerekçeleriyle göstererek çürütme.
Evet.
Kanıt olmaz.
Değil. Fazla basit düşünmeniz gereken bir şey bence harf alın.
Bir harf alalım.
Evet. Hı.
P.
Evet. P harfi.
Bir harf daha alayım, gelmedi.
Tamam. Gelsin bakalım. Evet.
İptal.
İptal doğru cevap.
Fazla zor düşün.
Dedim.
Evet.
Mümkün değildi yani.
Evet.
Siz çünkü başka bir yerde geziyordunuz.
Evet, evet. Ben çok derin düşündüm.
Evet.
Değilmiş.
Oradan buraya gelemezdik. O yüzden harf almanız süper oldu.
Aynen öyle.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. İsim soylu bir sözcük soracağız şimdi.
Tamam.
Bakalım nasıl soracağız ya. Oy verme hakkı olan kimse.
Seçmen.
Seçmen doğru cevap. Efendim ikinci altı harfli kelimemiz batı kökenli. Bakalım bulabilecek miyiz? Gelsin sorusu. Yatağında veya havzasında bulunduğu hesaplanan henüz işletilmemiş kömür, demir, petrol gibi ürünler.
Bir harf alalım.
Aldık, harf aldık.
Batı köken demiştiniz değil mi?
Evet. Petrol nokta noktası, demir nokta noktası, kömür nokta noktası diye duyarız. Evet.
Rezerv. Rezerv.
<laughs> Rezerv doğru cevap.
Rezeneye gitti aklım nedense.
<laughs> Rezene mi? <laughs> Demir rezenesi bayağı yüksek bir maden falan.
Evet, evet. Sonrası.
Çok güzel. Canınız çektiyse size hemen rezene ayarlarız bu arada.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki. Efendim 7 harflere geçtik. İsim soylu bir kelime soracağız. Bakalım bilebilecek miyiz? Gelsin sorusu. Temas sözcüğünün karşılıklarından biri
Dokunma.
gibi. Mastar yok.
Dokunuş.
Dokunuş doğru cevap. Sabahattin Bey 3300 puandayız. 2 dakika 3 saniye süremiz var. Hiç fena bir durumda değiliz şu an. Umarım böyle gideriz. Var mı sizin kafanıza takılan bir şey?
Yok ama iptal ve o bir tane takıldığım daha.
Fazla harf aldığınızı düşünüyorsunuz ama almasaydınız patlardık muhtemelen.
Evet. Ama bilmesem evet daha kötü olur.
Şu an bir küsür dakikalardaydık.
Evet.
Çünkü orada çok çabalayacaktınız.
Evet.
O yüzden genelde zaten artık mesela bunu özellikle tavsiye etmeye başladık. Hani çünkü harf almadan bazen bilinemiyor.
Ve az önce sizin de başınıza geldi. Ta nerelere gitmiştiniz?
Evet. Evet, evet.
İptal yani cevap.
Aynen öyle, aynen öyle.
O yaşanmasın diye evet böyle daha fazla işe yarayacağını düşünüyoruz.
Daha basit düşünmem gerekiyordu. Evet. Kesinlikle.
Efendim geçelim bir diğer 7 harfli kelimemizin sorusuna. Türkçe Farsça karması bir birleşik kelime soruyoruz.
Tamamdır.
Gelsin bakalım. Anaç tabirinin yakın anlamlı eril karşılığı.
Babacan.
Babacan doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Argo'da birine zor kullanarak gizli bir şey söyletmek.
Öttürmek.
Öttürmek doğru cevap. Şimdi bir bitki türü soracağız efendim. Sevmediniz.
Sevmedim, evet.
Bitkilerden hoşlanmıyorsunuz.
Hoşlanmıyor değilim de aram pek yok. Çok fazla bilgili değilim o konuda.
Aranız yok. Bilgi, bir çiçek miçek almıyorsunuz.
Yok abi.
Evli miydiniz?
Bekarım.
Bekarsınız. Kız arkadaşınız var mı?
Yok.
Yok.
Belki ondan kaynaklı olabilir.
Belki ondan yoktur. Bir çiçek miçek falan almıyorsunuz mu? Almadınız mı hiç?
Yani almışımdır ama bilinen şeylerdir. Bakalım yani bilinen bir şeyse o zaman yapabilirim.
Bilinen bir şey. Bilinen bir şey. Gelsin bakalım sorusu. Duvarları, binaların dış cephelerini kaplayıp peyzaj ve mimariyi kaynaştıran bir bitki. Duvarları, binaların dış cephelerini kaplayıp peyzaj ve mimariyi kaynaştıran bir bitki.
Dış görüntüsü şey olarak. Bir harf alabilir miyim?
Alalım, harf alalım.
Bir tane daha alabilir miyim?
Bir tane daha alalım.
Gelmedi. Gelmedi.
Bu bir bitki.
Bitki.
Böyle duvarları, binaları falan şey yapabiliyor.
Bir tane daha alabilir miyim?
Bir tane daha.
Gelmedi nedense. Sarmaşık.
Sarmaşık doğru cevap.
Basitmiş, evet.
Evet, yine nerelere gidildi kim bilir.
Evet. Aynen öyle. Hiç S ile başladığını bile tahmin etmiyordum.
Peki, gerçekten görmenize rağmen.
Evet. Ya sonrasında geldi ama üçüncü şeyden sonra çıktı. Üçüncü harften sonra.
Evet. Efendim 9 harflere geçtik ama ne olursa olsun mastarla biten bir deyim soracağız ve iki kelimeden oluşuyor kendileri. Gelsin bakalım sorusu. Herhangi bir durum için olmak üzere bulunmak, gerçekleşmek üzere olmak anlamlarında kullanılan bir deyim.
Mastarla bitiyor demiştiniz değil mi?
Evet efendim.
Az kalmak.
Değil.
Bir harf alabilir miyim?
Gerçekleşmek üzere olmak. Evet, alabilirsiniz tabii ki.
Gerçekleşmek üzere olmak.
Böyle yani çok az kalmış böyle bir olmasına olmaya nokta nokta.
Şimdi ramak ama o yani.
Değil.
Bir tane daha alabilir miyim?
Bir tane daha alalım. T.
Ne yatmak? Bir tane daha alayım.
Bir tane daha alalım.
Gelmedi.
He? Evet o.
Ev bakımsız yıkılmaya nokta nokta.
Müsait yok.
Değil. Süreniz gidiyor.
Bir tane daha harf alayım, durduralım.
Aynen, çok güzel.
Ev bakılmaya.
Mastar da var zaten.
Tamam, makla bitiyor orası.
Evet. Ev yıkıl, mesela bir ev var. Böyle bir harap olmuş. O yıkılmaya nokta nokta bir ev deriz.
Yüz tutmak.
Yüz tutmak doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Demin de söyledim aslında bunu. <laughs>
Evet, ben fazla şeye gidiyorum. Evet, katılıyorum.
Şimdi efendim 13 saniyemiz var.
Evet, az.
Artık süre konusunda biraz hızlı davranmamız lazım.
Dikkatli olmalıyım. Evet.
Efendim 9 harfli yine bir kelime soracağız. İki kelimeden, pardon 9 harfli bir cevaba ihtiyacımız var. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Kimyasal bir madde soruyoruz. Bilir misiniz efendim kimyasal?
Yok.
Niye bileceksiniz zaten? Saçma sapan bir soru oldu benimki. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Bitki coşturan, yapay ve yoğunlaştırılmış aktif besin maddesi.
Harf alalım.
Basit düşünün. Bitki coşturan, yapay ve yoğunlaştırılmış... Dur. Yapay ve yoğunlaştırılmış aktif besin maddesi.
Bitki coşturan.
Peki bitkilere verilen besin maddesi ne verilir bitkilere besin maddesi olarak?
Ne verilir?
Hani hatta tarımda da şeyleri şey yaparlar. Nokta Ü var bakın orada. Bir şey
Gelmeden nasıl olabilir başka?
efendim verimi arttırır. Böyle toprağa atılır böyle bir.
Gübre vesaire.
Ha?
Gübre.
İşte onu ama yapay olanı yapay
Yapay gübre. Suni gübre.
suni gübre doğru cevap.
Bunda basit düşünsem de çıkmazmış gibi. Evet, bu biraz daha.
Gerçekten mi? Yine size bitkiyle ilgili bir şey çıktı.
Ya gübre aslında biliyorum ama suni gübre gibi bir ikili hani duymadım çok.
Aynen.
Ondan kaynaklı olabilir.
Aslında organik gübre genelde hayvancılıkla da uğraşan çiftçilerde olabiliyor. Daha suni gübre daha sık başvurulan bir yöntem aslında bildiğimiz kadarıyla.
Anladım.
Şimdi efendim 8 saniyeniz var. 2 tane de 10 harfli kelime bilmemiz gerekecek.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi ilki batı kökenli bir sözcük. Tek kelime. Gelsin bakalım. Gerçekleşmeyen ancak gerçekleşebilecek olan, gelecekte oluşması, gelişmesi mümkün olan.
Harf alayım.
Gerçekleşmeyen ancak gerçekleşebilecek olan, gelecekte oluşması, gelişmesi mümkün olan.
Gelişmesi. Batı köken demiştiniz değil mi?
Evet.
Nasıl olabilir?
Yani nasıl biliyor musunuz? Ya
Şimdi gerçekleşmeyecek kesinlikle.
hayır değil, öyle değil. Gerçekleşme ihtimali var.
Var.
Yani şu an gerçekleşmemiş ama gerçekleşme ihtimali var.
Hı hı.
Bu yani böyle bir gizli güç gibi düşünün.
Gelişmesi mümkün olan.
Ha. Böyle durağan enerji gibi düşünün. Hareket enerjisi değil de durağan. <laughs> Ah be Sabahattin Bey.
Ya kelime bilindik ama tanım çok. Evet. Maalesef.
Potansiyel olacaktı.
Potansiyel.
Ben başka bir bilim dalından da size yardımcı <laughs> olmaya çalıştım ama o da olmadı.
Evet, evet.
Son bir 10 harfli kelimemiz var. Bakalım neler yaşanacak.
Kaç saniyemiz var?
4 saniyemiz var. Bakayım, iki kelimeden oluşan bir deyim soruyoruz. Mastarla bitiyor yine kendileri. Gelsin bakalım sorusu. Bir şeye, bir olaya sebebiyet vermek, yol açmak.
Harf alalım.
Harf aldık. Sebebiyet vermek.
Sebebiyet vermek. Sonu makla mekle bitiyor demiştiniz.
Evet. Sakin olun. Sebebiyet vermek. Sebep nedir efendim?
Neden olmak?
Neden olmak doğru cevap. Gerçekten Sabahattin Bey, yani hak edilmeyen puanları almış yarışmacılarımız kervanına katıldınız.
Evet, kesinlikle.
Yani potansiyel bizi patlattı.
Evet, tanım itibariyle biraz patlattı. Ya o şekilde de kullanmıyoruz günlük hayatta.
Evet. Evet ama aslında yani düşündüğünüz zaman asıl anlamı bu.
Ondan dolayı biraz patlattı. Doğru, doğru. Evet.
Sözlük anlamı bu.
Hı hı, evet.
Yani ilk tanımı sözlükteki.
Hı hı.
Dolayısıyla golü yedik.
Evet.
Bakalım neler yaşanacak. Çünkü 6600 puanımız var şu an. 3 tane de arkada yarışmacı var. Kimin başına ne gelir belli olmaz tabii Sabahattin Bey.
Evet, bakalım.
Göreceğiz. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar beyler, Sabahattin Bey'e alkışlayarak gönderiyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.